Karayolu rezaleti. Cumartesi günü Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum Diyarbakır'a misafirdi. Valilikteki koordinasyon toplantısı, ardından basın açıklaması ve bilahare depremzedeler için Oğlaklı bölgesindeki inşa edilen TOKİ konutlarına yapacağı ziyaret. Bakan Kurum bir dizi program icra etti. Diyarbakır'daki günübirlik ziyaretinde. Uzay Haber ve Söz Gazetesi olarak biz de programı takip etmek istedik. İlk olarak Oğlaklı bölgesine geçmek istedik. Çıkış noktamız Altındağ dinlenme tesisleri olduğu için uzun süreden beri hiç kullanmadığım ama hayli faal olan Diyarbakır'ın da önemli çevre yollarından birini teşkil eden Ergani-Siverek yolunu kullanmak istedik. Kısa yoldan ulaşabilmek için. Yeni Otosanayi ile cezaevi güzergahından Siverek yolu kavşağına geçiş bölümünü kullanalım dedik. Yaklaşık on kilometrelik bir mesafe yola girdik. Denir ya, keşke girmez olaydık. Yola yol demek için bin şahit gerekli. Ne köy yolu, ne patika yolu, ne de bir başka yol denilebilir bu yola. Hepsine rahmet okurcasına harap vaziyette. Köstebek yuvasına dönmüş. Her yer dökülüyor. Devasa çukurlar, oluşan yarıklar, envai türlü enkaz söz konusu. Hele ki orta refüjler ve kavşaklar trafik kazalarına gel gel yapar gibi. Her metresi araçlar için, sürücüler için adeta ecel teri döktüren bir yola dönmüş burası. Binbir pişman halde kendi kendime söylenmeye başladım. Ne bu yol ve çiledir yaşanılan diye. Şoföre sordum, bu yol niye böyle? Verdiği cevap, abi bu yol trafiğe açıldığından bu yana bir daha asfalt yüzü görmedi. Aynen de öyle. Çok şeritli otoyol kimliğini taşıyan bir yol burası. Ama şantiye alanı gibi. Yanı başında imara açılan alanlarda devam eden inşaat. Bu bölgenin iş makineleri tarafından da yoğun olarak kullanılması yola hayli çöktürme yapmış. Araçların ömründen ömür olan bu yol özellikle lastiklerin top atmasına veya patlamasına, kazaların oluşmasına neden olmakta. Sağ taraf konut, sol tarafsa ekili alanlar. Sulu tarımda yapılıyor. Yaşam alanının içerisinde kalmış bir yol diyebiliriz artık. Ama işte o amadan sonraki hal vaziyet rezaletler zinciri oluşturmaktadır. Kaldı ki bu yoldaki kavşaklar ve tabelasızlık. Özetle terk edilmiş bir yol gibi göründü ve hareketli bir yol. Diyarbakır üzerinden Elazığ veya Şanlıurfa güzergahına geçenlerin zorunlu olarak kullandıkları bir yol olduğunu da not düşmek lazım. Yolun bu hali bilinçli mi diye sordum şoföre. Güldü ve ironi bir cevap verdi. Tabii dikkat çekerek. Abi yolun ister sağından ister solundan gidersen git, sonunda otosanayi kavşağına geliyorsun.
Yani ne demek bu? Sanayi esnafına iş çıksın diye mi bu yol böyle sahipsiz dememe kalmazken kameraman Emin devreye girdi. Niye olmasın, espriyle güldük. Neyse, işin ciddiyetini halel getirmeden birkaç yetkiliyi o esnada aramak istedim. Hafta sonu olması nedeniyle maalesef ulaşamadık. Bakalım bu yazımızdan sonra Karayolları dokuzuncu Bölge Müdürlüğü yetkilileri terk-i diyar ettikleri, asfalt yüzü göstermedikleri bu yol için rahmete gelip bir neşter atarlar mı? Umarız sorumluluk karinesi içerisinde hareket edilir. İşi tasarruf tedbirlerine havale etmezler. Salt bu yolda arıza durum yok. Şanlıurfa'dan Diyarbakır'a gelişte de durum aynı. Özellikle Mardin, Batman, Elazığ yol kavşağından sonra şehre gelirken burası da fecaat bir halde bakımsızlıktan çökmüş durumda. Ki Seyrantepe hatta Silvan Köprüsü'ne kadar uzanan bölgenin de hali pürmelali hiç sağlıklı değil, harap. Belki bu güzergah belediye ve karayolları arasındaki anlaşmazlığın kurbanı olarak ahali çile çekiyordur. Yoksa Seyrantepe kavşağı trafiği felç edici şekilde dizayn edilmezdi. Her neyse, sıkıntı büyük. Yaz mevsimindeyiz. Diyarbakır merkezde bir asfalt seferberliği icra edilmesi gerektiğini not düşmek isterim. Karayolları ve belediyelere çağrımızı yapıyoruz bu yönde. Kentlerin marka oluşu üst ve altyapılarındaki zenginliğiyle ölçülür. Gel gelelim sözünü ettiğimiz Ergani Siverek yolu ayrımına. Tabii yeni stadyumun bulunduğu bölgede dahil. Beri yanda Talaytepe alanı. Şoförümüzün anlattığına göre ki bu yönde ciddi de aldığım şikayetler var. Akşamları bu güzergah sağlı sollu açık hava meyhanesine dönüştürülüyormuş. Yüzlerce araç buralarda arka arkaya park ediyormuş. Masa kurup alkol tüketiliyor. Yüksek sesle müzik dinlemeler mi? Kadınlı erkekli eğlenceler mi? Toplumsal ahlakı değerlerden uzak hal ve tavırlar içerisinde bulunmaları mı? Bir yanda buralarda kümelenen içki satıcıları ve alkol tüketimi sonrasında çıkan adli vakaların haddi hesabının olmayışından mı? Bir de baba parasıyla sükse yapan gençlerin bu alanlarda hız yarışı yapanları mı? Sonuç itibariyle mevcut hal hiç ama hiçbir şekliyle Diyarbakır'a yakışmıyor. Ayıp bir durum. İlgili ve yetkili zevatın denetim ve yaptırım noktasında üzerine düşeni yapmasını gerektiğini hatırlatarak, İl Valisi Murat Zorluoğlu'nun da hizmet anlayışında temel ilke olarak ifade ettiği sözünü aktararak yazıya nokta koymak istiyorum. İster seçilmiş, ister atanmış olsun, sorumluluğunu bilmesi gerekir. Bu ne boş vermişlik ya? Vallahi Diyarbakır'daki sağlığın sağlıksız işleyişi artık yetti demenin de ötesine geçti. Vahim, korkunç bir boş vermişlik var. Saldım çayıra, Mevlam kayıra misali bir hal. Ve mevzuların odak merkezi yine Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Gün boyu şikayet eder telefon yağmuruna tutuldum. Arayan arayana, tepkiler kadar idarenin zafiyeti ve boş vermişliğine isyan edip bize de hakaret eden edene.
Neden duyarsızsınız? Neden sesimiz olmuyorsunuz? Hastanenin bu hali nedir? Klimalar çalışmıyor, boğulup kaldık. Tepkide haksız değiller. İdareden artık umutlarını kestikleri için tek çözüm biz oluyoruz ki arıyorlar. Elbette ki sesleri olacağız, elbette ki duyarsız kalmayacağım. Her mevzuda olduğu gibi klimaların çalışmamasıyla alakalı da. Evet, Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi hali hazırda buhran geçiriyor. İlgili ve yetkili ulaşma noktasında gayret gösterdik. Haber merkezi aradı. Meğer ki kimse yok. Kimi izinli, kimi raporlu. Tek bir başhekim yardımcısıyla koca bir hastane idare ediyor ki kendisine ulaşmakta aşk olsun misali. Tabi başhekim de izinler kervanı arasında. Aksi takdirde enfeksiyon başta olmak üzere önü alınamaz ve telafisi mümkün olmayan sonuçlarla yüz yüze gelinebilir. Özellikle yoğun bakım ünitesindeki hastaların durumu kritik ve ciddi. Ölümler olması halinde vebali çok ağır olur. Sorunun ivedilikle çözümü noktasında yetkililere el vicdan diyorum. Günün sözü, amacı olmayanın yarından beklentisi olamaz.